Merhaba arkadaşlar. Tekno Fenomen kanalına hoş geldiniz. Bugün size Çin alışveriş sitesi olan Temu'dan bahsedeceğiz. Nasıl bir sitedir? Güvenilir mi? Kargo zamanında geliyor mu? Gümrüğe takılıyor mu? Bu konular hakkında ben elimden geldiğince size bilgi vereceğim. Bu siteye de normal diğer alışveriş sitelerine üye olduğunuz gibi üye oluyorsunuz. Ondan sonra sıra geldi ürün seçimlerine. Örnek veriyorum. Şurada vantilatörlü fan var. Buna bastık. Mesela bunu almak istiyoruz ama bakıyoruz fiyat ne? 1256 lira. Bu zaman şu ekranı tekrar resme tıklıyoruz. Yukarıda sağ üst köşede kamera ikonunun üzerinde büyüteç olan bir simge var. Bu ürünle ilgili ne kadar satış yapan varsa onları gösteriyor. Mesela baktığımız yerde 1200 küsür liraya olan vardı. Şu anda gördüğünüz gibi ekranda 738 olan var, 936 olan var, 1256. Yani bu şekilde bir sürü fiyat, farklı farklı fiyatlar var. Mesela bunu 738 lira olanı seçelim. Şu anda Temu da birkaç gün öncesine kadar 900, yani en fazla 1000 liraya kadar alışveriş yapmanızı istiyordu kargolanması için. Şu anda bazı telefonlarda, bazı abonelerde 2000 lira istiyor. Bazısında 1700, ben de şu anda 1700 lira istiyor. Yani 1700 lira kargo sepetimde ürün olması lazım ki bana göndersin. Mesela onu nasıl anlıyoruz? Şu anda gidelim ana sayfaya. Şu anda evet ana sayfa. Sepete geldiğimiz zaman burada gördüğünüz ben birkaç ürün eklemiştim. Şu anda vantilatör neden gözükmüyor? Bakalım. Her neyse şurada bir tanesini seçelim. Sepete ekle diyelim. Sepete git diyelim. Sepete geldik. Gördün şu anda 2000 küsür liralık ürün var. Ben evet mesela evet 2000, bunu şimdi ödemeye geç diyelim. Yani burada giriyoruz. Şu anda indirimli fiyat avantajı kısmında size sağladığı indirimi gösteriyor. Toplam şu anda 2252 lira bir ödeme gözüküyor. Ödemeye geç dediğimiz zaman burada başka ürünler alıp almayacağınız hakkında bir reklam kısmı var. Oraya da geçiyoruz. Ödemeye geçiyoruz. Şimdi geldik ödeme kısmına. Burada şimdi ben daha alışveriş yaptığım şu kart bilgisi falan gözüküyor. Buraya geliyoruz. Evet, şurada gördüğünüz gibi Türkiye'de ödenecek gümrük vergisi 675 lira 89 kuruş. Yani toplam 2928 liraya geliyor.
Tabi buradan da mesela siparişi tamamla diyorsunuz. Ya belki alışveriş yapar. Evet arkadaşlar. Bu şekilde alışveriş genelde sanal kartı kullanın. Sanal karta limit belirleyin. Onunla alışveriş yapın. Şimdi gelelim süreç. Şu anda ben daha önce alışveriş yaptım. Daha bir hafta falan oldu olmadı gelen ürünler var. Siparişlerim kısmına gireyim. Burada aldığınız ürünün kargo takip kısmı gözükecek. Mesela ben bunları almıştım. Kargo takip kısmı burada. Takibe bastığınız zaman şu anda nerede gözüküyor mu? Ayrıntıya, sipariş ayrıntılarına girelim. Takip et diyor. Teslim edildi diyor. Daha fazlasını görüntüle diyorum. Şu anda bakın işte gördüğünüz gibi ben 23 Haziran'da siparişi verdim. Yaklaşık bir hafta sonra, yani şu anda her aşamaya geliyor mesaj olarak. Hatta e-mail adresinizi doğrularsanız e-mail adresinizi de gönderiyorlar. Burada gördüğünüz gibi 23'ünde ödeme tamamlandı. 24'te sipariş hazırlandı. 25 paketlendi. 24'te nakil, böyle uçakla havaalanıyla filan ve gördüğünüz gibi paket İstanbul'a ulaşıyor. Oradan 1 Temmuz'da gümrüğe varıyor. Yani toplam bir haftaya Çin'den Türkiye'ye geliyor. Gümrükleme sürecine bakıyoruz. 1 Temmuz'da başlıyor. Yaklaşık 10 Temmuz'da bitiyor ve benim kargo Hepsijet'le geldi. Yani Temu'nun anlaşmalı olduğu kargolar arasında Hepsijet, Aras Kargo var. Hepsijet olması da avantaj iyiydi. Yani onun da pardon 11'inde Hepsijet'e teslim ediliyor. Ondan sonra da Hepsijet getiriyor ve 2 günde de Hepsijet'ten teslim aldım. Bu kadar. Yani Türkiye'de gümrükte takılıyor. Yoksa yani bir haftaya İstanbul'da ürün. Şimdi size paketten çıkan ürünleri göstereceğim. Herhangi hasarsız bir şekilde geldiler. Açıyoruz.
Evet, şimdi içinde bazı balıkçı aletleri de göreceksiniz. Balıkçı malzemeleri. Balık tutmayı seviyorum. Ondan dolayı ekstra malzemeler sipariş ettim. Şu anda ilkten bu balıklar tuttuktan sonra koymak için bir file. Biraz ürünleri yüzeysel göstereceğim. Daha sonra belki ürün tanıtımlarını çekebilirim. Bunlar fosforlu bant. İlgimi çekti, aldım. Bilmiyorum nasıl parlaklığı olur mu? Olmaz mı? Fiyat uygun olunca 3 tane aldım. Bir tane el feneri. Denedim bunu. Güzel aydınlatıyor. Bir günde malzeme denerken onu aydınlatma performansı hakkında da çekim yaparım. Bu da bir lif tarzı bir şey. O da ilgimi çektiği için aldım. Bir tane daha bandımız. Bu da kurşunlar. Olta için, balık tutmak için kurşun. Bir kutu geldi, o da güzel. Bunlar da fır döndüsü. Balıkçılıktan anlayanlar bilir. Uğraşanlar bilir. Şimdi diğer paket açıp paketlemeler çok güzel. Mesela bunu köpükle sarmış. Köpüklü zarfa koymuşlar. Bakalım neydi bunun içindeki? Evet, bunun içindeki yemli takılı kancalı yem. Neydi ismi? Aklıma gelmedi şimdi. Yemin ismi. Bir de bunda ne vardı? Bakalım. Bu da gene aynı. İki paket sipariş etmiştim yem. Evet, bunların içinde de neodyum mıknatıs sipariş etmiştim. Onlardan ayrı ayrı iki paket var. 8'li yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, bu da aynısı. Yine de bir bakalım. Yine baştan sağma yapmamışlar. Paketleme güzel bence. Kuvvetli bir mıknatıs. Bu da hani bazen ara yerlere genelde teknik çalışan insanlar bazen çalıştıkları yerlerde aralara civata, vida, yani böyle metal aksam düşürdüğü zaman onu almak için uzatma mıknatıs. Bir şey yarıyor aslında. Şimdi bir de bakın, bıçağı tutturduk. Yani öyle önemli olan ufak vidaları, yani çok dar alanlara düşen onları almak için bir aparat. Bu da başarılı bir ürün. Bu da hani ayak baş parmakların kenarlarında kemik çıkması oluyor ya, onun için onu yerine oturtmak için bir aparat. Bu da balık av şekli, kafes gibi açılıyor. Yanlarda boşluklar var. Orada balık içine yem atıyorsunuz. Balıklar içine giriyor ve geri çıkamıyor. Bunu da bir paket açtığım zaman daha sonra ürünleri için video çekerim. Orada gösteririm açılmış halini. İşte ben asıl amacım bunu almaktı. Bu işte vantilatör sulu sistem. Normalde yukarıda haznesi var. İçinde su koyuyorsunuz. Buz koyuyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Sonra renkli ışıklandırması var. Pulverizli bir şekilde suyu üflüyor. Bak işte açıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi haznesi. İçinde bir tane USB kablo çıkıyor. Type-C bir USB şarj. USB ile de yolu hiçbir şey. Yani USB ile çalışıyor. 5 voltluk enerjiyle çalışıyor. Tabii kataloğunda Türkçe hariç bütün diller var.
Bunun da çalışmasını daha sonra gösteririm. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız beni sevindirirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benle kalın.